Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine güzel bir videoyla karşınızdayız. Bundan 9 ay önce bir WXT videosu çekmiştik ve o günden bu yana WXT iki kattan fazla bir artış gösterdi. Biz de şöyle düşündük. Hala hazırda o tarihten bu yana WXT tutanlar var. Ya da bu saatten sonra WXT token tutmak isteyenler için güzel bir kampanya düzenlemek istedik. Buyurun hemen kampanyanın detaylarına geçelim. Bu arada arkadaşlar ikinci madde eskiden de WXT tutanları kapsıyor. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemenizde fayda var. Etkinlik linkini videonun altına bırakacağım. İlk önce hiçbir şey yapmadan Register butonuna basmamız gerekiyor arkadaşlar bu şekilde. Register butonuna bastıktan sonra gördüğünüz gibi kaydımız onaylanmış oluyor. İlk kez weex borsasına üye olacaklar için ilk kampanyamız. Bunun için ne yapmanız gerekiyor? Linkimizle kayıt olacaksınız. KYC işleminizi gerçekleştireceksiniz. Minimum 3000 dolarlık bir hacim. 15 gün içerisinde 3000 dolarlık bir hacim yapacaksınız. Spot'ta da yapabilirsiniz. Vadeli de yapabilirsiniz. Size 100 ile 1000 WXT arasında rastgele bir WXT ödülü, nakit WXT ödülü kazandıracak arkadaşlar. Bunu belirteyim. Bu birinci etkinlik 100 kişiyle sınırlı. İkinci etkinlikte ise arkadaşlar bu da hem eski hem yeni üyeleri kapsıyor. Eğer 15.000 WXT tutuyorsanız bunu 15 gün boyunca etkinlik bitinceye kadar tutmanız gerekiyor. 450 WXT 50.000'e 1750 diye devam ediyor ve son olarak 500.000 WXT tutarsanız da 21.500 WXT kazanacaksınız. Gördüğünüz gibi ilk 15.000 tutan için 80 kişiyle sınırlı, 50.000 tutan 50 kişiyle, 100.000 tutan 20 kişiyle, 250.000 tutan 15 kişiyle ve 500.000 üstü tutan da 3 kişiyle sınırlı. Burada arkadaşlar ödüller kümülatif değil. Diyelim ki 101.000 tane WXT tutuyorsunuz. Kazanacağınız ödül 3800 WXT olacak. Hem yeni hem eski kullanıcılar için geçerli ve ödüller tamamen nakit arkadaşlar. Dediğim gibi hiçbir şey yapmadan burada şu register tuşuna basmanız gerekiyor. Bu arada ikinci ve üçüncü etkinliğe katılacak yeni arkadaşlara söylüyorum. Birinci etkinliği muhakkak yapmaları gerekiyor. Eskiler için bir sorun yok. Üçüncü olarak da arkadaşlar yine yeni ve eski kullanıcıları kapsıyor. Burada da yine spot ya da vadeli işlemlerde 100.000 dolarlık bir hacim yaparsanız 250 WXT nakit, 500.000 üstü yaparsanız 1350 WXT, 1 milyon üstü yaparsanız da 2800 WXT kazanacaksınız. Yine buradaki ödüller de şöyle arkadaşlar. Diyelim ki 2 milyon hacim yaptınız. Yine 2800 WXT alacaksınız. Onun bilgisini vereyim. Yani burada da tek bir ödülü almış olacaksınız. Bence güzel bir kampanya. Benim elimde de gördüğünüz gibi şu an 186.438 WXT var. Ben bunu 250.000'e yuvarlarsam 10.500 WXT kazanacağım. Şu an 10.500 WXT'nin de hemen böyle bir Hesaplarsak 426 dolar gibi ciddi bir ödülü de kazanmış olacağım arkadaşlar. İsteyen katılabilir. Böyle bir kampanya düzenledik. Dediğim gibi hem eski kullanıcılara hem de yeni kullanıcılara bence güzel nakit ödüllü ve WXT ödüllü güzel bir kampanya. Ben de Ocak ayında yayınladığımız videodan beri zaten WXT'lerimi tutuyorum. Hatta miktarını da gördüğünüz gibi arttırıyorum diyorum. Söylediklerimizin hiçbiri bildiğiniz üzere yatırım tavsiyesi değil. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.